Hürriyet otuz bir Ocak iki bin yirmi iki. Ecehan Ersöz. Metaverse'te fijital moda. Daha önceki yazılarımda modanın pandemiyle birlikte dijitale daha çok yakınsandığından, dijital influencerlardan, moda oyun sektörü etkileşiminden ve metaverse kavramından bahsetmiştim sizlere. Bu yazımda ise modanın yeni yol arkadaşı metaverse ile kurduğu sinerjiden bahsedeceğim. Daha doğrusu Metaverse'de modaya dair deneyimlerimizin birçoğunda hem fiziksel hem de dijital boyutu olacağı için fijital moda demek çok daha doğru olur. Teknoloji artık sadece her sektöre entegre olmakla kalmıyor, aynı zamanda sektörlerle yarattığı etkileşimlerle yeni yeni alanlar yaratıyor. Özellikle pandemiyle öne çıkan çevrim içi iş modellerindeki artış inovasyonla farklılaşma yaratmaya devam ediyor. Araya giren fiziksel mesafeler dijital ortamda tasarlanan yeni etkileşimlerle aşılmaya çalışılıyor. Ben bunu sosyal iletişimin sanal uzantısı olarak dijital bir kamp ateşi çevresinde toplanıp anlatılacak hikayelerle bir arada olduğumuzu hissetme ihtiyacımız olarak da yorumluyorum. Her biri ayrı çalışma alanı olan yapay zeka, blockchain, makine öğrenmesi, kripto para, N F T, non-fungible token gibi çağın yeni kavramlarının bir araya geldiği disiplinler arası bir yapı görüyoruz. Dijital dünyayı farklı bir seviyeye taşıyan Metaverse platformu, üretim ve tüketim süreçlerine yeni bir kavrayış getirirken, buna paralel olarak değişen gerçeklik ve ihtiyaç algısının tekstil endüstrisinin dönüşümünü de hızlandırması bekleniyor. Bu anlamda yeni bir paradigma değişimiyle karşı karşıya olduğumuzu söylemek mümkün. Bu anlamda moda sektöründe fungible olmayan jetonlar, N F T'ler, oyun skinleri ve sanal moda gibi dijital varlıklar yakaladıkları ivmeyi sürdürmeye devam ediyor. Özellikle metaverse kavramının son aylarda gündemdeki yerini koruması, hatta neredeyse kendi gündemini yaratmasıyla markaların hiper etkileşimli bir yaratıcı ortamı kurmaya yönelik talepleri de giderek daha da artıyor. Metaverse konusundaki çalışmalar, teknolojik imkanlarla modanın yaratıcılığını, oyun sektörünün heyecanını ve hikayeleştirmenin gücünün birleştiğinden bizleri son derece etkileyici sonuçlar bekliyor. Metaverse'te kullanıcılar gerçek dünyadaki birçok aktiviteyi kendi avatarları üzerinden tasarlanan ortam ve diğer kullanıcılar ile etkileşime geçerek gerçekleştirebiliyorlar. Bu platformun insanların günlük hayatında daha fazla yer alacak olması fiziksel dünyanın yanı sıra sanal dünyada da giysilerin daha çok önem kazanmasını sağlayacak. Bu sebeple Metaverse moda sektörü içinde önemli fırsatlar sunan bir pazar olarak ortaya çıkarken dijital ortamdaki ürünleri benzersiz kılan N F T ise bu dönüşümde hızlandırıcı bir rol üstleniyor. Moda Metaverse'te birkaç farklı açıdan yer alabiliyor. Tasarımcıların veya moda markalarının koleksiyonlarını dijital olarak sergilemelerinin, showroomlar oluşturmalarının, defileler gerçekleştirmelerinin yanında markaların oyun kullanıcıları içinde gerçekleştirdikleri faaliyetler, işbirlikleri de söz konusu.
İlaveten bizler de diyelim ki Metaverse'de avatarımızla bir iş toplantısına katılacağımız zaman ya da bir konsere gideceğimiz zaman yine bizi istediğimiz gibi temsil edecek bir giysi seçimine ihtiyaç duyacağız. Bu durum modaya açılacak yeni bir pencere anlamına geliyor. Markalar insanların çalışacağı, oyun oynayacağı, sosyalleşeceği ve alışveriş yapacağı Metaverse'ü müşterileriyle daha derinden ve yaratıcı bir şekilde etkileşim kurmak ve yeni değer akışlarının kilidini açmak için bir fırsat olarak görüyorlar ve varlıklarını bu platforma doğru genişletiyorlar. Aslında bin dokuz yüz doksan sekizlerden itibaren Pine Gilmore'un Deneyim Ekonomisi kitabı ile bilinirliği artan deneyim ekonomisi kavramına Metaverse, kullanıcılara, ürünlere ve hizmetlere ve yaratıcılıkta sınır tanımayan bir sahne yaratmasıyla çok büyük katkı yapacak. Metaverse ekonomisini konuşacağız artık. Peki moda dünyasının önemli markaları Metaverse'de neler yapıyor? Lüks markalar olsun, spor markaları olsun bu yeni kavrama yönelik oldukça hummalı çalışmalar sürdürüyorlar ve örnekler giderek artıyor. Gucci, Roblox için sanal bir Gucci Garden, Ralph Lauren ise sanal bir R L kayak mağazası oluşturdu. Gucci'nin pazarlama yöneticisi Robert Triefus, yakın zamana kadar geçen sürede Gucci Garden'ı on dokuz milyon kişinin ziyaret ettiğini ifade etmişti. İngiliz Moda Konseyi Metaverse tasarımı için bir ödüllü The Fashion Awards Experience'a ev sahipliği yaptı. Balmain kendi koleksiyonunu sunmak için oyun platformu Altava ile çalıştı. Balenciaga kendi oyunu Afterworld, The Edge of Tomorrow'u yaptıktan sonra Fortnite için kendi hazır giyim koleksiyonunu içeren özel görünümler yarattı ve kendi Metaverse bölümünü duyurdu. Louis Vuitton da bu konuya yatırım yapmaya devam ediyor. Nike ise Aralık ayında sanal spor ayakkabı şirketi R T F K T'yi satın almıştı. İlaveten Givenchy, J W Anderson ve Adidas dahil olmak üzere artık markaların N F T'ler ile ilgili çalışmalarına dair çok sık haber almaya başladık. Rebecca Minkoff için ise N F T'ler avatarlarla denemeler yapmak, daha genç bir nesille marka etkileşimi geliştirmek için ayrı bir öneme sahip bulunuyor. Minkoff, gelecekte kesinlikle dijital varlığımızı geliştireceğiz sözleriyle konuya verdikleri önemi vurguluyor. Markanın hedefleri arasında giysileriyle bir meta evren yaratma fikri bulunuyor. Dolce Gabbana da giysilerin dijital dünyaya aktarılabilmesine öncelik vererek platformda N F T'ler yaratmıştı. Esas çarpıcı gelişme ise Mart ayında Metaverse platformunda gerçekleşmesi planlanan Moda Haftası. Decentraland ve U N X D'nin katkılarıyla yapılması planlanan etkinlikte Dolce Gabbana'nın altmış milyon Amerikan doları değerindeki N F T koleksiyonunun müzayedesi gerçekleşecek. Mart ayında gerçekleşmesi beklenen Metaverse defilede podyum gösterilerinin, pop-up mağazaların ve partilerin yer alması düşünülüyor. Yeni neslin bu konuya olan yoğun ilgisi ve burada ortaya çıkan etkileşim de moda markalarına ilham verdi.
Ralph Lauren sanal bir moda koleksiyonu oluşturmak için Güney Koreli sosyal ağ ve avatar simülasyon uygulaması Zepeto ile ortaklık kurdu ve kullanıcılara avatarlarını özel ürünlerle veya görünüm değiştiren skinler ile giydirme imkanı sunmuştu. Metaverse evreni için artık metafluencer kavramını konuşacağız. Platformda gerçekleşecek partiler, tanıtımlar, lansmanlar ve kampanyalar, satış faaliyetlerinde markaya katkı sağlayacak figürlerin kullanılması anlamında. Daha önceki yazılarımda sizlere dijital influencerlardan bahsetmiştim. Hatırlayacak olursak dijital influencerların ilk Instagram'da üç milyonun üzerinde Generated Imagery, yani sanal olarak Brad girişimi tarafından geliştirilmişti. Gerçek insan benzeri fakat dijital olarak tasarlanmış bir influencer. Tabii ki Lil Miquela bu alanda tek değildi. Daha sonralarında Dashuda Gram, Rah Kim, Lavko ve Nonouri'de dijital influencer olarak öne çıkan, Instagram'da çok sayıda takipçileri olan ve ünlü markalarla işbirliği yapan sanal karakterlerle tanışmıştık. Yakın zamanda ise önemli bir gelişme oldu ve spor eğlence sektörleri için N F T ürünleri üreten Dapper Labs, sanal influencerlar geliştirmeye odaklanan bir girişim olan Lil Miquela'nın da geliştiricisi olan Brad'ı satın aldı. Bu gelişmeyle ve Metaverse kavramının da yükselişiyle birlikte yeni sanal influencerların geliştirilmesi ve markalarla yapılacak işbirlikleri artacak. Metafluencer konusunda iki farklı bakış açısı var. Bazı markalar gerçek influencerların avatarları ile projeleri geliştirmeyi düşünürken bazı markalar ise yukarıda bahsettiğim dijital avatarlarla çalışmayı veya kendilerine özgü avatarlar tasarlamayı düşünüyorlar. Dolayısıyla Metaverse moda, influencer pazarlama için Metafluencer pazarlamayı ve ona dair yeni yöntemler üzerinde düşünülmesi gerektiğini söyleyebilirim. Benim de ilgi alanıma giren styling konusu modanın meta evrenine girmiş durumda. Bu anlamda İngiliz stilist Gemma Shepherd dünyanın Metaverse'e katılan ilk stilisti oldu. Channel five'ın ten Years Younger in ten Days in yıldızı Gemma Shepherd, moda tutkunlarına Metaverse içindeki avatarları için gardıroplar oluşturmaya ve onları özelleştirmeye yardımcı olacak sanal styling hizmetleri sunacak. Stilist kendi Roblox avatarını kullanarak oyun içi styling, sanal giysi denemeleri, lookbook tasarlama ve kişisel stil showroomları hazırlayacaklar. Bu sayede tüketicilerin dijital kimliklerine oyun için stil sağlayacaklar. Shepherd bu sayede kendilerini dijital giysilerle ifade etmek, ihtiyaç duydukları görünümü elde etmek için çeşitli stillere sahip olmak isteyen Roblox kullanıcılarına giyim, aksesuar, saç stilleri konularında da deneyim sunacak. Ayrıca Shepherd ve Meta Ventures, moda markalarının ve moda dünyasının önemli isimlerinin katılacağı ilk Metaverse Moda Haftası'nı gerçekleştirmek için de çalışmalarını sürdürüyorlar. Evet, karşımızda modanın ve Metaverse platformunun buluşmasının yarattığı yepyeni bir dünya var artık. Son derece heyecan verici ve etkileyici gelişmelerin süreceği bir sahnedeyiz artık.